Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Şöyle bir odaklanın arkadaşlar, özel açılım yapıyorum. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Sevgili dostlarım, şöyle bir odaklanın bakalım. Öngörülerimizi söyleyeceğiz. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bir dileğinizi tutun bakalım. Niyetinizi tutun. Evet. Fincanın içerisinde arkadaşlar karalanmış bir kağıt var. Beyaz bir kağıdın karalama yapıldığını düşünün. Üzerinde bir karalama yapıldığını düşünün. İşte böyle bir durum var burada. Bu da bize uğradığınız zararları gösterir aslında. Bunun telafi edileceğini gösterir. Bazı şeylerin, bazı durumların telafisi olmaz ama kafanızda beni dinlerken neyi düşünüyorsunuz, neyi kafaya taktıysanız bu konunun telafisi var. Önlem alarak başarı kapılarını açacağınızı da gösterir. Uzun zamandır devam eden sorunların ortadan kalkacağını da gösterir. Bir şeylerin üzerini kapatmak gibi de diyebiliriz biz buna. Şöyle bir inşallah karalayarak, üstünü kapatarak, bazı şeyleri kamufle ederek yeni bir döneme geçiş olsun diye niyet ediyorum ve kodluyorum sizin için. Evet. Elinizde bir cezve var. Bu da olumlu olayların olacağını gösterir bize. Keyifli bir dönemin başlayacağını gösterir. Hakikat olan bir dostu da gösterir bu bize arkadaşlar. Şimdi kahve dostla içilirse güzeldir, öyle değil mi? Bir de bekarınız varsa evlilik, nişan, söz, isteme gibi bazı olayların olacağını gösterir. Kısa sürede mutlu olacağınız sürpriz olaylara işaret ediyor. Yani bunu gösterir bize cezvenin elinizde olması. Evet. Askılı bir pantolon giymişsiniz burada arkadaşlar. Askılı bir pantolon bazı şeyleri koruma altına almayı gösterir. Pantolon düşmesin diye, daha sıkı sıkı duralım diye askı kullanırız ya. Aynı böyle bir durum aslında. Kendinizi sizi zor duruma düşürmek isteyen bazı insanların niyetini fark edebilirsiniz.
Ben bu niyetlerini bilemedim, fark edemedim, çözemedim bunları dediğiniz noktada kendinizi güvenli bir alana almak gibi düşünün. Güvende hissedeceğiniz, kendinizi garantiye alacağınız bazı durumlar var burada. Duygusal, duygu dolu hassas bir dönemi iradenizle atlatabilirsiniz. Siz kendinizi sıkılaştırabilir, kavileştirebilir, bir şeylere sağlamca tutunabilirsiniz. Bu ara kendinizi demek ki bıraktığınız dönemden şöyle bir toparlanıyorsunuz inşallah. Güzel şeyler olsun diye de ümit ediyorum. Ve burada Kastamonu'nun K'sı, evet, Rize'nin R'si, Manisa'nın M'si, Sivas'ın S'si ve Ankara'nın A'sı, isminizde bu harfler var ise arkadaşlar 21 gün sonra, 21 gün bir düğümün açılması, düğümlü bir olayın açılması, 21 gün sonra bununla alakalı bir müjdeli haber alabilirsiniz. Onu da belirtmek istiyorum. Evet. Şimdi göz kırpıyorsunuz burada arkadaşlar. Bir gözünüz açık, bir gözünüz kapalı olunca, şimdi 35 yıllık da deneyim olunca ben bunu söyleyebiliyorum. Göz kırpıyorsunuz burada. Şimdi bu biriyle bir sırrı mı paylaştınız? Ya da birisi sizinle bir sırrı mı paylaştı? Böyle gizli saklı, gizli kapaklı işler var burada. Bir çevrilen bir durum var. Bir gizli kapaklı işler var. Şimdi birinizden biriniz inşallah açık vermeyin. Lütfen şöyle bir, ne diyoruz, fermuarı çekmek ağzımıza, öyle düşünelim. İşte burada da sizi şaşırtacak, belki sır verdiğiniz kişi, belki de sırrınızı bildiğiniz kişi sizi şaşırtabilir. Göz kırpıyorsunuz. Bir de göz kırpma olayı şimdi tamam okey der gibi göz kırparız ya, bazı şeyleri okeyleyebilirsiniz. Tamam, oldu, tamamlandık, yaptım, işi bitirdim gibi gibi de düşünebilirsiniz. İnşallah güzel şeyler olsun. Bir de arkadaşlar küçük kazalara lütfen bu aralar dikkat ediniz. İzleyenin, beğenenin, takip edenin, yorum yapanın niyetine bakıyorum ben şu anda. Lütfen dikkat ediniz. Göğsünüzde bir leke var arkadaşlar şurada. Şöyle bir leke. Sol tarafınızda bir leke var. Acaba bir kalp kırıklığı mı yaşadınız? Yoksa bir korkunuz mu var? Bir şeylerden korkmak, endişeli bir tavrı gösteriyor. Bir de zihin bulanıklığını gösterir. Hani bir karar vermek isteriz, biliriz sonucu ama bir türlü sonuca ulaşamayız. Kafa karışık, zihin bulanık deriz ya, aynı böyle bir şey. İşte burada hayatınızda yeni bir düzenleme yapabilirsiniz. Şu lekeyi koparın atın bakalım. Kalbinizi kirletecek, kalbinize sıkıntı verecek olayları şöyle bir önünüze koyun, düşünün. Yapabiliyorsanız hakkından gelebilirim. Ben bu işin üstesinden gelebilirim.
Ben bu insanları idare edebilirim. Okey diyorsanız tamam. Ama bir şeyi, lekeyi devamlı burada tutarsanız sıkıntıyı bir türlü hayatınızdan iteleyemezsiniz. Çünkü burada pozitif bir bakış açısıyla bazı döngüleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir döngü gibi düşünün. Hayatınızda böyle bir durum var. Siz bu sarmalın içinde devamlı dolaşıyorsunuz ya da hamster gibi bir fanusun içinde dönüp dolaşıyorsunuz. Dönüyor devamlı. Ama siz buradan kendi iradenizle, maneviyatınızla, ruhsal bir değişim, dönüşümle çıkabilirsiniz ancak. Lütfen kendinize gelin. Hedefi tam 12'den vuracaksınız. Hiç olmadığı kadar hayatınızda belki bir başarı, bir sevinç yaşayacaksınız ama böyle bir gark olursanız devamlı aynı şeyi anlatır, aynı problemleri anlatırken yaşar gibi anlatıyorsunuz bir de. Daha çok depresyona girersiniz, onu söyleyeyim. Ve burada bir çeşme var. Çeşme damla damla akıyor. Böyle gürül gürül akmayan bir çeşme. İşinizle alakalı kaygılarınız var. İşinizle alakalı ne olur ne biter sonucu göremiyorum. Yani arkamdan çalışanlarım iş mi çevirir ya da para verdik bize yardım edecekti, mal gönderecek, ürün gönderecek, bir şeyler yapacağız beraber dediğiniz noktada bazı işler yavaş gidiyor anladığım kadarıyla. İşte bu da sonuca ulaşacak. Çünkü birileriyle de iddialaşmışsınız. Olur olmaz, yaparsın yapamazsın gibi lades kemiği var burada. İnşallah iddiayı kazanacaksınız. Tabii ki Rabbimin izniyle sevgili dostlarım. Şöyle bir de bakalım, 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 bakalım. Evet, 40'lı ve 50'li yaşlarda iseniz, 43, 53, ne diyeyim artık, 40'lı ve 50'li yaşlarda iseniz arkadaşlar, hani bir rüzgar geldi de ağacımın bütün dallarını aldı götürdü der gibi ağaç böyle dalsız budaksız böyle bir sallanıyor. Duygusal anlamda bir çöküş mü yaşıyorsunuz? Aile içi, aile kavramı çok farklı sizin için. Bazı şeylerden hani darbe almış, üzülmüş, kırılmış, incinmiş olabilirsiniz ama siz yine o dalları yeşertebilecek kadar güce sahipsiniz. Maneviyatınız, kültürünüz, eğitiminiz, duygularınız ve yaşadıklarınız sizi şöyle bir toparlanmaya, uyum içinde yaşamaya zorlayacak. Bu zorlama kötü bir zorlama olmaz sizin için. Bazen hayır dediğimiz şeylere birdenbire evet bile diyebiliyoruz. Ben kendimden biliyorum arkadaşlar. Diyebiliyoruz. Bu uyum sağlamak adına renginizi değiştirin demiyorum. Ama bazı konularda uyum sağlamak adına okeylemek lazım. İnsi olmak lazım. Durumu akışına bırakmak lazım. Çok acele ediyorsunuz bazı şeylerde, yapmayın lütfen. Ve burada bir kişi yüzünden iki kişi kavga ediyor.
Ve siz araya girmişsiniz. Siz de dördüncü kişisiniz. Sanki okey'e dördüncü kişi bulmuşlar gibi. Şimdi iki kişi tartışırken siz araya giriyorsunuz. O bir kişi sizin tartışmanızdan öyle bir zevk alıyor ki sizin o araya girmeniz, kişilerin kavga etmesi gibi böyle bir egosu tavan yapmış birisi var burada. Şimdi bu kişiye prim vermemek için bazı şeylere dur, durun demeyi bileceksiniz ve bir şeyleri durduracaksınız arkadaşlar. Onu gösteriyor bana. İnşallah gözlüğünüz bembeyaz, camlar pırıl pırıl, öyle güzel bir kuş gelmiş konmuş ki arkadaşlar şöyle göstereceğim. Bakın burada bir kuş, burada bir gözlük var. Gördünüz mü? Ve burada bir kadın silüeti, arkada bir erkek, baş başa vermişsiniz. Birbirinize haber göndereceksiniz. Gözleriniz açılacak. Gözlük, kalp, kuş hepsi bir arada çıkmış. Yani bu resmi her zaman göremem. Böyle üçü dördü bir arada oldu gerçekten. Çok güzel, aydınlık, ferahlık, güzel haberler alırsınız. Belki ilişkinizde böyle bir çatırdama patırdama oldu ama siz toparlamayı bilirsiniz. Hayrınıza olan her şey önünüze gelsin arkadaşlar. Bugün cuma günü dua edelim inşallah. Önce lütfen kendinize yapın. Sonra başkalarına yaparsınız. Birilerine yapan, birilerinin birilerine yaptığı dua çabuk geçermiş derler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Lütfen önce kendinize dua edin. Sonra bir başkasına edersiniz tabii ki. Evet. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle, o taca bakın. Kral tacı gibi. Çok güzel. Tacı giyiyorsunuz. Ağzınız gülüyor. Dudaklar çok güzel. Güleceğiniz bazı olaylar, kıdem almak, terfi almak, devlette görev yapmak ya da kurumsal bir yerde göreve başlamak gibi de diyebiliriz biz buna. Çok güzel bir durum. Adınızın önüne bir sıfat eklenmesi, böyle bir durum. Belki de bekarsınız, evleneceksiniz. Belki de meslek edineceksiniz. Adınızın önüne bir sıfat eklenecek arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler olsun. İki parça halinde dışarıdan gelecek bir eşya sizi çok mutlu edecek ve bir sürü iki rakamı var burada. Ben yalnızım, ruh eşimi bulmak istiyorum der gibi bir şeylerin, tek olan bir şeyin çiftleşmesi gibi düşünün. Bir de konuşabilsem arkadaşlar. Sabah sabah çekiyorum, açılamadım daha. Çiftleşmek diyelim biz buna. Çifte bayram etmek gibi diyelim. Bir şeyden çift almak gibi diyelim. Yani böyle bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Ve burada bir de Şöyle söyleyeceğim. Eğer bir arabanız varsa, araba değiştirmek gibi niyetiniz varsa bu aralar birazcık durun bakalım. Böyle bir arabanın çıkışı var ama böyle bir durmuş kalmış, hiçbir şey olamıyor gibi, durmuş gibi düşünebiliriz. Ve saçınızda bir tek tel kalmış arkadaşlar. Böyle bir, nasıl diyeyim, kuş tüyü gibi bir tane tel kalmış saçınızda. Saçlarınız mı dökülüyor bu ara? Mevsimsel bir geçiş, deriyle alakalı, ciltle alakalı sorunlar ve saç dökülmenizle alakalı sorunlar var. Bunlarla da ilgilenebilirsiniz bu aralar sevgili dostlarım. Şöyle bir de, evet, şöyle bir de kartlarımızla devam edeceğim. Bakalım kartlarımız bize bugün ne söyleyecek, ne anlatacak bakalım. Arkadaşlar her gün tazecik çekiyorum sizler için. Sizler de lütfen beğenmeyi, nokta dahi mesaj atmayı unutmayın. Farklı bir bakış açım vardır. Değişik bir fal bakarım. 35 yıllık bir deneyim bu. Öngörülerimi söylerim. Ben duru görü olarak bakıyorum. Zaten fincan bahane benim için hiçbir şey, yani önemsiz bir şey benim için. Şöyle bir kartlarımızla da bakalım. Evet. Benim nasibimin önüne geçemezsiniz. Bu kadar olur arkadaşlar. Ben muradıma ereceğim. Çam ağacı gibi muradım var. Siz benim dallarımı, benim ağacımın en üst seviyesini, enerjimin yüksek olduğu yeri yıkmaya mı, kırmaya mı çalışıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Hiç önemli değil. Çünkü ben öyle bir ağacım ki durduğum yerde ışık saçıyorum. Neden mi? Kendime güveniyorum. Aileme güveniyorum, kendime güveniyorum, eğitimime güveniyorum gibi gibi arkadaşlar. Böyle bir durumdan bahsediyor. İnşallah güvendiğiniz noktalarda öyle bir ilerleyeceksiniz ki, yani özgüveninizi yıkmak isteyen insanlar olabilir. Hanenize göz koymuştur, işinize göz koymuştur, eşinize göz koymuştur. Allah muhafaza, her şey yaşanabilir bu dünyada. Artık her şeye açığız. Şaşırmıyorum yani. Ve burada hani ne deriz? Kuş tüyü bize uğurlu geldi. İşte uğurlu gelecek bazı durumlar yaşanacak arkadaşlar. Hayatınıza gelecek olan ne var ise, para mı, sevgi mi, aşk mı? Bakın onun her tarafını, dört bir tarafını kapatın. Sahiplenin. Bir şeylere sahip olmak için biraz da sahiplenmek lazım arkadaşlar. İyice kendinizi bu aralar bıraktınız mı? Ne oldu? Şimdi sahiplendik. Paramız, örneğin paranız var. Lütfen bu ara şöyle bir durum bekleyin. Yatırım yaparken neyi alacaksınız, neyi satacaksınız dikkat edin. Çünkü muradınıza ereceksiniz. Yeleleri uçuş uçuş olan bir at var burada ve boynunda da para var.
İnşallah paraya ulaşacaksınız. Bir de aileden gelecek bir paradan bahsediyor. Aileden gelecek bir parayı engellemek isteyen hain, tilki gibi, sinsi gibi, rengini belli etmeyen, gözleri böyle fal taşı gibi açılmış da birinden bahsediyor. Artık kimseye biz bunu şöyle bir yok edelim gitsin. Gözümüzün önünden enerjimizi düşürmesin. Böyle insanlar tabii ki asalaklar olacak. Muhalefet olmazsa olmaz tabii ki. Şöyle bir bakalım, kartlarımızla devam edeceğim. Evet. Ben çok yorgunum. Ben bitkin bir dönemdeyim. Bir şeyden zevk alamıyorum. Dışarıya çıkmak istemiyorum. Ruhsal açıdan ne oldu bana bilmiyorum. Ama arkadan aldığınız darbeler, bakın o kadar çok kılıç, o kadar çok söz, o kadar çok eleştiri alıyorsunuz ki bu konuda işte bir sıkıntı oluşuyor sizde. Bu son karanlıktır. Ona göre lütfen, lütfen birilerinden fikir alın. Bir şeyler öğrenmeye gayret edin. Kendinizi geliştirecek bazı olaylar, bazı oluşumlar içinde bulunabilirsiniz. İsteksizsiniz. Belki sevmek, sevilmek istediğiniz olmadı. Belki iş kurdunuz, böyle bir düzeni sağlayamadınız, olmadı. İşte burada belki sevginizi gösteriyorsunuz, platonik bir aşk, fakat bir türlü düzene girememek gibi gibi diyelim biz buna, olmadı. İşte burada ne yapmamız gerekir? Hemen B planına geçmemiz gerekir. Çünkü siz bir doğum yaşayacaksınız. Sancılı bir dönemden geçiyorsunuz ve belki de eşinizi çok uyarıyorsunuz, çok ikaz ediyorsunuz. Yapma, etme, şöyle davranma, böyle davranma gibi gibi. Belki şiddet görüyorsunuz, belki hakaret görüyorsunuz, Allah korusun. İşte böyle bir durum var ise sevgili dostlarım, siz bu durumdan kurtulmaya çalışıyorsunuz ve kurtulacaksınız. Sevmek, sevilmek istiyorum, başka bir amacım yok benim diyorsunuz. Bakın burada aşıklar kartımız çıktı ve bunu da başaracaksınız. Hayatınıza bir mutluluk gelecek. Belki birinci bahar, belki ikinci bahar, belki üçüncü, belki dördüncü. Kime ne? Hayat sizin hayatınız. İşte burada arkadaşlar bir yenilenme, bir doğum, sancılı bir doğum belki ama hayatınızda bir doğuş yaşayacaksınız. Ve bununla birlikte de bir yerlere gidiş var. Bir şeylere ulaşmak istiyorsunuz aslında. Gideceğim ama sıkıntılar beni bırakmıyor ki. Ya da bunların lafı, sözü, eleştirisi, yorumu beni bırakmıyor ki dediğiniz noktada merak etmeyin. Bir gün belki bulunduğunuz yerlerden uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Ben yardım severim, merhametliyim. Yaptığınız iyilikler karşı gelecek arkadaşlar. Bir de çocukluğumdan beri hak ettiğimi sanki zorla, devamlı isteyerek, yalvarırcasına talep ettim. Belki sevgisiz büyüdünüz, belki parasız büyüdünüz.
Ayrıma uğradınız, ayrımcılığa uğradınız. Böyle durumlar yaşamış olabilirsiniz. Fakat burada diyor ki merak etmeyin. Hak ettiğiniz her şeyi elde edeceksiniz. Hayatı sarınmak, tutunmak, bir yerlerden tutmak sizin için basitleşecek, kolaylaşacak. Bazı şeyleri kolaylaştırmak insanın kurduğu cümlelerle de alakalı arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeceğim. Kartlarımızla devam edelim. Bakalım bunun cevabı ne olacak? Harikasınız. Güç almak. Birinden güç almak var arkadaşlar. El ele tutuşarak, duygularınızı birbirinize açarak, hayatınızdaki o uyumu, huzuru, mutluluğu. Ben huzur istiyorum diyorsunuz. Önce bir ailede mutluluk olsun ki ya da ilişkide mutluluk olsun ki hayatımız bereketlensin. Önemli olan berekettir. Küçücük maaşlarla büyük işler başaran çok insan tanıyorum. Ve burada yükümü tuttum ben. Yükümü aldım. Tamam, çantayı, bohçayı, her şeyi hazırladım. Ben bir yolculuğa çıkıyorum. Gurbete çalışmaya mı gideceksiniz? Evlenip de mi gideceksiniz? Eğitimle alakalı mı gideceksiniz? Ya da buralar bana iyi gelmedi, ben gidiyorum buralardan mı diyeceksiniz? Bunun kararını siz verin ama acele etmeyin ve özellikle Kasım ayı sizin kararlar ayınız. Çünkü içinizden bir başka ben çıkıyor arkadaşlar. Ben ben değilim, benden içeri biri daha var deriz ya. Aynı böyle bir durum. Bazı şeyleri gözlemlemek, kendinizi şöyle bir karşıya alın, şöyle bir konuşun bakalım. Ne yapmak istiyorsunuz? Yaptığınız hatalar ne? Bir muhakeme edin kendinizi. Şöyle bir düşünmek, taşınmak lazım. Bizde de hatalar, sizde de hatalar var demek ki olabilir. İnsanoğluyuz tabii ki, şeşer beşeriz. Ve burada renkli bir hayata geçiş var arkadaşlar. Hareketli, hızlı, hızlı olacak olaylar, hızla. Bazı şeylerin hızlanması gibi düşünün. Yıllardır niyetliydim ama böyle karar verememiştim. Şeytanlar benim önümü engelledi, kesti. Mecazi anlamda söylüyorum tabii ki. Ve burada yanlış kişilere rastladım, yanlış kişilerle konuştum. Yanlış insanlardan eğitim aldım galiba. Bir şeyler öğrendim ve başıma çorapları ördüm diyorsunuz. Hatalar yaptım. Artık ben yeni bir hayata geçiş yapıyorum. Harikasınız. Harikasınız. Bu kadar karmaşıklık, bu kadar içinizi kararttınız ve burada diyorsunuz ki ben bir dostumla öyle bir konuşuyorum, öyle bir dertleşiyorum.
Sorunları çözmede bana destek oluyor. Bir psikiyatr, bir psikolog desteği de olabilir bu tabii ki. Ve burada gökkuşağına oturmuş keyifle oynayan küçük çocukları izliyorsunuz. Küçük çocuklar sizin çocukluğunuz. Belki çocukluk travmalarınız var. Bir türlü bunları aşamadınız. Ya da çocuklarınızla kaygılarınız var. Ya da küçük kardeşinizle alakalı kaygılarınız var. İşte bunları çözüme ulaştıracaksınız. Duygularınızı açtığınız bir dostunuz varsa dünyanın en iyi psikoloğu odur arkadaşlar. Yani onun için dostlarınızı bulduğunuz zaman, dostunuzu bulduğunuz zaman sıkı sıkı elini tutun ve bırakmayın. Bu zamanda dost bulmak çok çok zor. Güzellikler gelecek, renkli bir hayata geçiş yapacaksınız. İnşallah inancınız neyse dualarımızla Rabbime dua ederek dileklerimize ulaşmaya çalışacağız. Tabii ki aynı zamanda da gayret edeceğiz. Şimdi duayı ettik, bekleyelim. Böyle bir şey de yok tabii ki arkadaşlar. İnşallah güzellikler olsun hayatınızda. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.